Arkadaşlar merhaba. Ee, bir önceki videoda e, kasa noksanından ve kasa noksanının e, sebebe göre kapatılacağından bahsetmiştim. Sebep bulunamazsa ne olur? Sebep bulunamazsa e, yüz doksan yedi hesap yine e, kapatılır. Bu kez altı yüz seksen dokuz olağan dışı gider ve zararlar hesabıyla kapatılır. E, iki bin liraydı farkımız, bu şekilde kapatılır. Fakat e, bu zararı vergi usul kanunu kabul etmediği için e, nazım hesaplarda istediğimiz gibi numara vererek örneğin dokuz yüz elli, dokuz yüz altmış kanunen kabul edilmeyen giderler borçlu, kanunen kabul edilmeyen giderler alacaklı iki bin lira yazılır ve dönem sonunda ticari kâra ilave edilerek mali kâr, yani verginin hesaplanmasında kullanılır. Kasa fazlamız da olabilir demiştik. yüz kasa hesabı bu kez sayımdan az çıkarsa veya sayım daha fazla çıkarsa kasa fazlası var demektir. Örneğin kasa hesabımızın borç kalanı yedi bin lira olsun, sayımda on bin lira olsun. Kasa fazlamız üç bin lira demektir. Bu kasa fazlası üç bin lira mutlaka denklik yapılması gerekir. Nerede denkleşecek? Gerçek olan nedir? Sayımdır. Sayımda denkleşecek. Ee, bu kez kasa hesabını üç bin lira borçlandırırız. üç yüz doksan yedi sayım ve tesellüm fazlaları hesabını, altında da kasa fazlası hesabını üç bin lira alacaklandırırız. Kasa noksanında olduğu gibi üç yüz doksan yedi fazla hesabının da mutlaka kapatılması gerekir. Eğer sebebi biliyorsak üç yüz doksan yedi hesabı borçlandırarak kapatırız. Karşısına da sebep olan durumu kaydederiz. Eğer sebebi bulamadıysak üç yüz doksan yedi hesabı, arkadaşlar kapıda e, içeriye alınmayı isteyen bir kişi var.
Ama almıyoruz. Beklesin. üç yüz doksan yedi hesabı borçlandırarak kapatacağız demiştik. Neyle kapatacağız bu kayıt? Sebebini bulamadığımız için altı yüz yetmiş dokuz olağan dışı gelir ve karlara kaydederek kapatacağız üç bin liramızı. Böylece kasa hesabının borç kalanının sayımla aynı olmasını sağlayacağız. Bununla ilgili örnekler e, yüklediğim kitapta var. Ayrıca ben e, farklı örnekler sisteme fotoğraf şeklinde yükleyeceğim. Kolay gelsin arkadaşlar. Görüşmek üzere.